Hani bu kelimenin Allahu Ekber kelimesinin bile bir linç sloganı haline gelmesi meselesi. Güç testi ifadesi. Ümit Özdağ'ın provokasyon tehlikesine dikkat çekmesi. Evet, farklı yerlere çektiler, işte istifa oldu vesaire. Siyaseten yorumladılar ama bir baktık ki doğru çıkaracak olaylar da maalesef yaşandı Saraçhane mitinginde. Alaaddin Bey, siz o dönemleri çok iyi bilirsiniz. Yani gençler gençleri maalesef ki vurmuştu. Gençleri gençlere kırdırmışlardı. Sağ sol çatışmaları. Yani şimdi bu olaylardan sonra siz de görmüşsünüzdür sosyal medyada genç birçok kişi kimi daha sağcı, kimi daha solcu paylaşımlar yapıp birbirlerine yönelik öyle sözler sarf etmişler ki yani Allah korusun yine öyle sağ sol çatışmasını yaşadığımız günler gibi günler tehlikesi mi var? Böyle bir tehlike mi var? Hali hazırda çözülmemiş bir çözüm süreci denilen süreç var. Turhan Çömez geçen gündeme getirmiş. PKK saldırıları devam mı ediyor? Savunma Bakanlığı açıklasın diye. Yani bir iç çatışmaya sürüklenebilecek atmosferde mi yaşıyoruz? Felaket tellahlığı yapmak istemiyorum ama bu olaylara bir dur demenin vakti, kim dur diyecek, nasıl olacak noktasında da kısır döngüye girdiğimiz için ne diyorsunuz bu perspektiften bakarsak? Hani geçmişe de atıfla.
Bengüsü Hanım'ın itirazından yola çıkarak genelden özele geleyim, yani bütünden parçaya geleyim. Bengüsü Hanım Allahu Ekber şuna dua etsin. Allahu Ekber kavramını Türkiye'de sadece linç sloganı olarak kullanıyorlar. Yıllardır coğrafyada Müslüman Müslümana Allahu Ekber deyip kellesini kesmiyor mu? Ölen de Allahu Ekber diyor. Öldüren de Allahu Ekber. Bu Müslüman dünyasının ne yazık ki hastalıklı bir damarı ve görmezden gelindiği bir damar. İşte burada üst aklı, küresel güçleri, işte Yahudileri falan suçlayan bir yaklaşım var. Yani gerçeklikle yüzleşmemek gibi bir yaklaşım var. Ama tarihe gittiğiniz zaman tarihte haricilerle ilgili bir şey var. O Hazreti Ali'nin hakem olayından sonra gelişen gelişmeler var. Onları iyi okumak lazım tarihsel sürede. Çok fazla da o konulara girmek istemem. Ama şimdi Leman konusuna gelirsek, ya şimdi yaşadığımız olaylar bize gösterdi ki bu Gırgır'dan filan bahsedildi konuşmacılar tarafından, Gırgır dergisinden. Ne zaman çok satmaya başladı? 12 Eylül'ün o otoriter ortamında, toplumun nefes alamadığı, bireylerin kendini ifade edemediği ortamda mizah çok öne çıkıyor. Tüm toplumlarda böyle, batıda da böyle, bu doğuda da böyle. Yani bildiğim kadarıyla bu Balkanlardaki şeylerde samizdat diye şeyler vardı, böyle el altından basılan bildiriler, şeyler vardı. Ona karşılık geliyor biraz nefes alabilen toplumlarda. Şimdi MASAK konusuna gelince ben MASAK'ta şundan şey yaparım. Acaba İstanbul Büyükşehir Belediyesi soruşturmasıyla mı ilişkilendirilmek istiyorlar? Orada bizim bilmediğimiz bir ifade olabilir mi diye MASAK deyince. Yani bu sadece ben şahsi yorumum. Yani bildiğim bir şey yok. Sadece orayla mı şey çıkarmak istiyorlar o zaman? Ama şimdi siz 12 Eylül öncesini sordunuz. Bakın 12 Eylül'de memleketin duyarlı çocukları, kaygılı çocukları, devrimcisidir, ülkücüsüdür. Yani birbiriyle özellikle şey yapıldı, çatıştırıldı. Neden? Dünyada gördüler ki 68 kuşağından sonra gençlik hareketleri bir araya geldiği zaman, gençlik hareketleri olduğu zaman iktidarlar yerle bir ediyor ve sistemi değiştirebiliyor. Bu Avrupa'sından Güney Amerika'sına, Afrika'sına kadar denenmiş, gözlemlenmiş ve İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra girdiğimiz NATO konsepti içerisinde stay behind, geride kalanlar, yani İtalya'da Gladio dediğimiz yapılanmaların Türkiye'deki versiyonunun Türkiye'deki uygulamaları olarak görüyorum ben bunu. Ya tabii bu başka istihbarat örgütlerinde bu işin içine katabiliriz. BND'sinden, KGB'sinden, başka Mossad'ına kadar bu işler içerisinde katılabilir. El izlerini görebiliriz oralarda. Şimdi sadece 12 Eylül öncesi mi? Bugün 2 Temmuz. Sivas'taki işte yangın faciası.
Madımak, evet.
Neden çaldı o? Evet, yani o şeytan ayetleri diye bir şey vardı. Yazar işte o İran onun ölüm emrini verdi filan. Daha sonra da öldürüldü galiba. Öyle hatırlıyorum. Yanlış hatırlıyor olabilirim. Yani şimdi onu bahane ederek şayalarla orada bir şey çıkarıldı. Orada Alevi kimlikli vatandaşlarımız büyük çoğunlukla katledildi. Ama ondan sonra da Erzincan'da bir Sünni köyü basıldı ve orada da 30 küsür kişi yine kurşuna dizildi. Yani buradaki şeyler o zaman da ben o Ülkü Ocakları Genel Başkanıydım. Yani en zor geçirdiğim bir 72 saattir. Yani bu bana şeyi gösteriyor son gelişmeler. Sanki bir takım dinamikler hareketlendi. Gölgelerdeki bir takım güçler yani bazı dinamikler harekete geçirdiler. Yani burada tabii İsrail'le biraz çelişmemizin de etkisi olduğunu düşünüyorum. Çünkü İsrail coğrafyada çok güçlü bir istihbarat ağına şey. Tabii antisemitist falan değilim, onu da özellikle söyleyeyim yani. Ama antisiyonist bir yaklaşımım da vardır yani. Ama antisemitist değilim. Yahudilere düşman falan da değilim. Şimdi bunları da göz önünde bulundurarak bizim gayet sakin, yani iktidar muhalefet ilişkisinin ötesinde bakabilmemiz gerekiyor olaya.
Evet.
Yani burada bir de temel problem şu.
Batı dünyası mezhep savaşlarını yaşamış, büyük bedeller ödemiş, aydınlanmayı ve dinde reformu yaşamış kendi içerisinde kiliseyle işte kralın iktidarı paylaşması yaşanmış. Ama Türkiye'de Cumhuriyet'in devrimleriyle beraber biz bu şeylere meşrutiyet ve tanzimatın devamı olarak Cumhuriyet bu işi tamamlamış. Biz bu işlere otomatik olarak, toplumsal olarak bedel ödemeden gelmişiz ve kıymetini bilmiyoruz. Ki benim CHP'ye geçiş sebeplerimden biri bu. Yani yoksa yeminli AK Parti düşmanı falan değilim. Yeminli MHP düşmanı falan da değilim. Onların içerisinde de aydın yetişmiş insanlar var. Bizim içerimizde de CHP'nin içinde de ben görüyorum çok kabul edemeyeceğim kadar fanatik insanlar var ve biz bu fanatizmden çıkabilmemiz lazım. Bu mahallemizdeki fanatiklerin parantezine alınmamamız gerekiyor. Yani şimdi Ankara'ya geldim, ben bir süredir şehir dışında geziyordum. Ankara'da şunu gördüm bakın, yani Mısır'a falan gidip gelen bazı iş adamları Mısır'da falan hilafetin dillendirildiğini dile getirdiler bana. Bu şeyime gitti yani, Türkiye'nin başat rol oynaması, Müslüman dünyasının bir halifelikle yönetilmesi gerekir. Bir yerden işte ne diyelim bir hiyerarşinin oluşması gerektiği Müslüman coğrafyada dile getiriliyor. Yani Türkiye'den ziyade ben o iş adamlarıyla sohbet ederken benim için çok önemli bir şey söylediler. Ne söylediklerinin farkında değillerdi yani. Şimdi olaya biraz da bu açıdan bakabilmemiz lazım. Yeni anayasayı değiştirirken de bu açıdan bakabilmemiz lazım.
Peki.
Ben belki biraz soru işaretlerle ilgili dolu konuştum ama yani günlük siyasetin dışında biraz oraya sakin, soğuk bir akılla bakabilmemiz lazım ve buradaki strateji ne? Ne yapmak istiyorlar? Yani ne yapmak istediklerini anladıktan sonra bizim güçlü yanlarımız ne, zayıf yanlarımız ne? Rakiplerimizin güçlü yanları ne, zayıf yanları ne? Bir SWOT analizi yaparak olaylara yaklaşabilmek gerekiyor. Ama ne yazık ki Cumhuriyet Halk Partisi kendi içerisinde bir tartışmayla zaman öldürüyor.
Peki. Şimdi burada CHP ile ilgili konu başlıklarımız da var. O yüzden mümkün oldukça böyle kısa kısa gidiyorum. Vaktimiz yetişsin diye ama.